Evet, herkese merhabalar. Bu videomda bu sefer biliyorsunuz kartuş dolumu yaptık geçen videolarda. Şimdi kartuşlarımızın dolum sonrası testi ile ilgili merak edenler için test videosu yapayım dedim. Kartuşlarımızın biliyorsunuz dolumunu yaptık. Şimdi makinamızın e, fotokopi çekim özelliğiyle ben denedim. Biraz bu arada Almanca kitabımın şeyini, fotokopisini çekeyim. Şimdi makinamız siyah beyaz çekim yapabiliyor. Bir siyah beyaz çekim şeyini görelim. Şurada bir tane kağıdımız var. Eski kullanmadığımız hem şey olmasın. Bunu da şöyle çekim işlemi için kullanalım. Şimdi makinamızın fotokopi siyah beyaz olarak yapacağız. Hem tonerlerimizi test etmek için. Şimdi bu makinamız H P'nin C üç bin yüz seksen serisi bir makinesi. Buna biliyorsunuz geçen dört adet bir video ile dolum yaptık. Yani bazı şeyleri detaylı olarak çekmeye çalışıyorum. Şimdi bazen görüyorsunuzdur. Şimdi işte şuradan iki vida sök olayı değil. Varsa püf noktalarını da aktarmaya çalışıyorum. Şu an görüyorsunuz makinamız e, siyah beyaz çekimini yapıyor. Şimdi bundan sonraki videolarda bir bilgi şey de vereyim. Bir tane iPhone altı S'imiz var. Ona pil değişimini yapacağım. Eğer iPhone altı şey varsa. Şimdi makinemizin bir de renkli çekim yapalım. Bakalım renkli çekim kartuşumuz nasıl çalışıyor mu? Ee, ne dedik? Bundan sonraki videomda bir tane altı S batarya değişimini yapacağız. Bataryasını sipariş verdim. Onunla ilgili detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi makineden bir de renkli tonerimizi test etmek için renkli çekim modunu alıyorum. Şu an görüyorsunuz çözünürlüğü. Alttaki yazılar bence zaten kullanılmış kağıt. Benim kızın ders çalışmaları. Ben de ziyan olmasın diye. Kağıt olayı biliyorsunuz pahalı artık. Elimizdeki malzemeleri ekonomik olarak kullanmaya çalışıyoruz. Şu an makinamız renkli çekim yapıyor. Ben tekrar bilgi olsun diye anlatabilirim. İki tane makinamızda C üç yüz kırk siyah kartuş, C üç yüz kırk ikide renkli kartuş kullanıyor bu makinamız. Şu an Almanca kitabımı çekim yaparak, evet, şu an görüyorsunuz makinamız renkli toneri de burada. Şimdi şöyle göstereyim. Kitabımız bu. Benim Almanca ders çalıştığım kitap.
Göstereyim. Kitabımızın orijinali burada. Bu da çekim hali. Nasıl? Fark var mı? Ee, siyah beyaz çekimi de arkasına çektik. Şöyle göstereyim. Kitabımız burada. Burada kitabın reklamını da yaptık. Yazarı kimmiş? Dursun Zengin. Dursun Hocam, e, kitabınızın reklamını da yaptım. Ben sevdim kitabınızı. Gayet kapsamlı anlatmışsınız. Eğer tesadüfen videomu izlerseniz teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Buradan da ufak bir teşekkür gönderim dedim. Görüyorsunuz bu şekliyle dolum yaptığımız kartuşların orijinal bir kartuşla çok büyük bir farkı göremiyorum. Şimdi şöyle bir bilgi de vereyim ufak. Şimdi gördüğünüz kartuşların orijinalinin tanesi yüz otuz liraydı. Renkli kartuşu da hemen hemen yakın. Yani iki yüz küsur liranın üstündeydi. Ben bir dolum seti alarak doksan iki lira işte dolum seti aldım. Kartuşlarımı yaklaşık otuz defa dolduracağım. Ha, bu kartuşlar kaç defa doldurulabilir falan diye. Eğer doğru dolum yapılırsa, yapılırsa devamlı kullanabilirsiniz. İşte kapağını açıp onunla ilgili ilerleyen videolarda süngerler içine çok mürekkebi yediği zaman arada bir temizlik istiyor. Onu nasıl yapıyoruz? Süngeri kapağını sökeceğiz kartuşlarımızı. Şurada göstereyim de. Burada iki adet kartuşumuz. Şu iki arkadaşı görüyorsunuz. İki kardeşi. Bunların kapakları sökülüyor. İçindeki süngerler çıkartılıp bir sudan geçirilip ondan sonra da e, tekrardan yerine konulup mürekkep doldurulumu yapıp tekrar kullanılmaya başlanıyor. İşte, işte bu şekilde basit olarak bu şekilde. Buna da detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Bu arada rakı yapımı ile ilgili bayağı bir yorum da geliyor. Yani şöyle size bir bununla ilgili de ufak bir bilgi vereyim. Yazıcımızı da kapatalım mürekkepleri kurumaması için. Şimdi ben yaklaşık iki yıldır bu konu üzerine araştırma yaptım. Ee, çeşitli kaynaklardan derlediğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Temeli olmayan hiçbir bilgi size vermemeye çalışıyorum. Bu konuda tabii ki herkesin bir fikri ve şüphesi olabilir. Buna da saygı duyuyoruz efendim. Dediğim gibi ben bununla ilgili derleme bilgileri aktarıyorum. İşte kaynaklardan buldum. Kendi çevirilerini yaptım. Şu anda mesela Almanca çalışıyorum. Almanya Üniversitesi'nde varsa ilerleyen aşamalarda bununla ilgili Almanca çevirileri de yapmayı planlıyorum. Şu an yabancı değil, İngilizce olarak devam ediyoruz. Yanına Almanca ekliyorum. Japonca'ya da bakıyorum şöyle bir. O biraz bayağı bir kastıracak herhalde. Öyle bir fikrim var. Bakalım. Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda beklerim. Merak ettiğiniz e, sorularınız olursa da yorum kısmına beklerim. Bilgimiz dahilinde cevaplamaya çalışırım. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.